Kitaplar Candır, bu videoyu izleyenlerin bilgisi tamdır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen videoda söz verdiğim gibi Sherlock'u getirdim. İşte Sherlock. Çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Ay, seveyim mi ben seni? Neyse arkadaşlar, hemen kitaplarımıza başlamak istiyorum. Bugün size TÜGVA kitap okuma yarışmasının kitaplarını tanıtacağım. Bu yarışmayı ben Gençlik Spor Merkezi'nde ve de okulda görmüştüm. Hemen katıldım. İl birincisi oldum. Kitaplar çok eğlenceliydi. Hemen kitap tanıtımımıza geçelim. Geçenlerde ben daha önceki videolarımda size Hışırtı Avcısı'nı tanıtmıştım. Onu bir kenara ayırıyorum. Şimdiki kitabımız Değirmenimden Mektuplar. Burada bu iki kapak arasında bir değirmenden gelen mektuplar anlatılıyor. Konu başlıkları çok farklı. Yani güzel bir kitaptı arkadaşlar. Heyecanlıydı. Mesela Papa'nın Katırı başlığı vardı. Yani güzeldi. Şimdi jet hızıyla ikinci kitabımıza geçiyoruz. Nasıl Kahraman Oldum. Bu kitapta Efe diye bir çocuk var. Bu Efe'yi bir köpek tehlikeli bir durumdan kurtarıyor ve Efe de onu yanına alıyor. Çünkü köpek kaybolmuş sanıyor. Sonrasında köpeğin sahiplerinin ona kötü davrandığını düşünüyor ve onların peşine düşüyor arkadaşlar. Bakalım ne gibi maceralar yaşayacak. Aynı zamanda da nasıl köpeği kurtaracak? Bunu okuyup öğrenelim ve ışık hızıyla Adil Olan Kazanır kitabımıza geçtik. Üçüncü kitabımıza. Bu kitapta bir şehzadenin öğretmeni, işte savaşlarda yapılan aynı zamanda adaletlilikleri anlatılıyor. Bu kitapta adaleti hayatımıza örnek almamızı istiyorlar arkadaşlar. Çok güzel bir kitaptı. Çok tatlı bir kitaptı. Sultanların nasıl adaletli davrandığını görmüş olduk.
Ve son kitabımıza geçiyorum. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir peygamberimizin en yakın arkadaşı ve İslam'ın ilk halifesidir. Aynı zamanda dünyada peygamberlerden sonra en iyi insandır arkadaşlar. Hayatını bence çok güzel örnek almalıyız ve örnek almamız gereken kısımlarda bu kitapta veriliyor arkadaşlar. Boykot döneminde ve Medine'ye hicret döneminde nasıl davrandığını anlatıyor. Yani bunun gibi örnekler anlatılıyor bu kitapta. Bu kitabımız da böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir ay, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.